Arkadaşlar, BANKOLİG kanalına hoş geldiniz. Bir NBA bülteniyle tekrar karşınızdayım. Dün vermiş olduğum 6 tane maçın arkadaşlar 5'i geldi. Sadece en çok güvendiğim Atlanta. Lavuklar yamuk yaptılar bize. Attıkları sayı şaka. Ortalama 110 sayı, 115 sayı atan takım geldi. 100 sayının altında kaldı arkadaşlar. Diğer verdiğim iki maçta geldi. Bu yüzden diğer verdiklerim daha doğrusu geldi arkadaşlar. Bu yüzden bugün olan maçları sizler için yorumlayacağım. Daha sonra finalde de diğer iki maçları yorumlarım. Yine size güvendiğim iki maçı sunacağım. Evet arkadaşlar, birinci maçımız Oklahoma Golden State. Golden State dolu dizgin gidiyor. Kevin Booker'la, Chris Paul'la almış başını gidiyor. 53 maçta 40 galibiyet, 13 mağlubiyet aldılar. Ortalama sayıları 100 sayının üstünde. Rakip Oklahoma çok kötü bir sezon geçiriyor. En son işte Sacramento Kings'e yenildi. Döndü Portland'ı yendi. Bazen saçmalık yapıp Dallas'ı Mallas'ı yeniyorlar. Ama karşıdaki takım Golden State müthiş bir savunması, müthiş bir hücumu olan bir takım. Bu yüzden arkadaşlar Golden State'ten rahat bir galibiyet bekliyoruz. Bu yüzden arkadaşlar bu maça barem olarak zaten çok düşük baremi. Bu yüzden güzel bir eksikleri falan bakalım. Ondan sonra analizlerimizi bitirelim kadrolardan. Oklahoma'da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eksik var. Golden State'te Draymond Green eksik gözüküyor. Iguodala ile Otto Porter'la şüpheli arkadaşlar. Nemanja Bjelica da eksik gözüküyor. Ama muhteşem üçlü her zamanki gibi yine sahada olacak arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar en iyi oyunculara baktığımızda Stephen Curry, Andrew Wiggins, Jordan Poole, Kevon Looney de defans olarak yani iyi işler çıkarıyor arkadaşlar. Bir tek işte Draymond Green'in eksikliğini hissedeceğiz bugün. Ama dönüp de Oklahoma'ya baktığımız zaman arkadaşlar Oklahoma'da da takımın nereden baksan yarısı eksik arkadaşlar. Takımın en iyi oyuncuları diye adlandıracağımız oyuncular yani bakıldığı zaman yine işte bir Alexander Shai bir şeyler yapmaya çalışıyor. Josh Giddey bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama ne kadar olursa olsun yani bildiğin siklet farkı var. Oklahoma'nın ben bugün sahadan ciddi bir şekilde yenileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Maçın da Golden State tarafından uçup gideceğini düşünüyorum. Bu yüzden arkadaşlar Golden State'in ilk yarıda işi bitireceğini düşünüyorum. Fakat şöyle bir yorumum da var arkadaşlar. Bugün 207.5 sayı barajını rahat geçer. Çünkü Golden State'ten bir yaklaşık 115-120 sayı bekliyorum. Oklahoma'da bunlara yaklaşık 90-95 sayı atar. Bu yüzden arkadaşlar benim banko kuponumun da içinde Birinci yarı olarak onlara bakıp yorumlayacağım. Birinci yarıdan ziyade arkadaşlar biz bugün 207.5 handikaptan bu maçın üst geleceğini düşünüyorum. Çünkü çoğu otoritörler bu maçın alt olacağı söylemindeler. Ama ben bugün Golden State'in üçlük olup yağmur yağacağı gibi bunlara yağacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, gelelim ikinci maçımıza. Chicago Phoenix. Phoenix'te son zamanların en iyi takımını şu an karşınızda. Her ne kadar 4 Şubat <laughs> kuponumda beni Atlanta yenilerek beni şaşırtsalar da hemen arkasından arkadaşlar Washington Wizards ilk yarıda Phoenix'in 59 sayı atıp sonra işte işi rolantiye alıp Washington'ı 15 sayı farkla yendiği bir maç var. Chicago'nun da arkadaşlar kadrosunda ciddi eksikler var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu yüzden Chicago Phoenix maçı normal şartlar altında kafa kafaya gider ama Zach LaVine'in belindeki ağrıların geçmediği, Alex Caruso, Patrick Williams, Lonzo Ball'un eksik olduğu, Derrick Jones ve Coby White'ın da şüpheli olduğu bir Chicago Bulls'tan bahsediyoruz arkadaşlar. Chicago Bulls'ta şu an bakıldığı zaman DeMar DeRozan'la Nikola Jovic şu an kadroda hani iki tane iyi bir oyuncu olarak görülüyor. Fakat karşılarında arkadaşlar işte Cameron Payne var şu an ciddi bir eksik olarak. Karşıda müthiş bir Phoenix Suns var. Yani şu anda arkadaşlar bence gerçekten oynadığı basketbolla, seyir zevkiyle, her şeyle müthiş işler çıkaran ve bence şampiyonluğu hak eden bir Phoenix var karşılarında. Devin Booker, DeAndre Ayton ve Chris Paul. MVP dediğimiz, yani Devin Booker'ı mı seçeceğiz, Chris Paul'u mu? Adamlar gerçekten tecrübe akıyor. Devin Booker'ın ortalama sayıları gerçekten 25'in üstünde, genelde müthiş işler çıkartıyorlar arkadaşlar. Bunların hepsini bir kefede koyup düşündüğümüz zaman arkadaşlar bugün ben Phoenix'in rahat maçı ilk yarıdan yeneceğini düşünüyorum. Ve arkadaşlar bizim kupon olarak da 231 barem açılmış. Yüksek ciddi oranlar. Ben arkadaşlar Phoenix'in direkt maçı alıp götüreceğini düşünüyorum ve maç sonu arkadaşlar handikaplı 2.5'tan Phoenix'e veriyorum. Benim kuponum bunlar olacak arkadaşlar. Oklahoma Golden State 207.5 üst. Chicago Phoenix maçı da 1.47 oranla handikaplı maç sonu 2 olacak. Diğer maçları da arkadaşlar sizler için yorumlayayım. Washington Miami. Washington'ın kadrosunda eksiklikler var. Miami Heat son maçlarında inişli çıkışlı grafikler de sergiliyor. Washington Wizards'ın Eksik olan oyuncularına bakıldığı zaman Bradley Beal, Daniel Gafford. Miami Heat'te de bakıldığında arkadaşlar Jimmy Butler şüpheli gözüküyor. Tyler Herro şüpheli gözüküyor. Yani ilk 5'te 3 tane şüphelisi var. Washington'ın kadrosunda en iyi oyuncularına bakıldığı zaman Bradley Beal, Kyle Kuzma, Montrezl Harrell var. Yani bugün arkadaşlar ben bu kadar eksik Miami'ye karşı eğer ki Jimmy Butler, Tyler Herro oynamazsa arkadaşlar sayı sıkıntısı yaşıyor Miami. Bunu da söyleyeyim. Bakıldığında arkadaşlar ben bugün Washington Wizards'ın baremde hani handikapta kalacağını düşünüyorum. Ve bu maçta da arkadaşlar oynadıkları bakalım son maçlara. Bakıldığında Washington'ın Phoenix'e karşı bayağı bir kötü maç sergiledi ve şu an Miami'de de bir yenme şeyi var arkadaşlar. Alışkanlığı var. Toronto ve Boston'a yenildikten sonra bir alışkanlık olarak yenme alışkanlıkları var. Son maçlarında da arkadaşlar oran olarak 119-112 biten bir maç var. Yani karşılıklı iki takımın da iyi bir hücum yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben bugün bu maçta hani Washington'ın bir sürpriz yapma ihtimalini de göz önünde bulunuyorum. Ama 203.5 sayı bence arkadaşlar çok düşük. Bu yüzden bu maça üst veriyorum. Gelelim arkadaşlar Charlotte Toronto maçına. Charlotte Hornets yani gerçekten arkadaşlar son 3-4 maçta yenildi ama gerçekten iyi de oynuyorlar. Toronto'da bir galibiyet alışkanlığına büründü. Pascal Siakam'ın olduğu bir takım gerçekten iyi işler çıkarıyor. Yani bakıldığında Charlotte'da da 2 eksik görülüyor. Jalen McDaniels ve Vernon Carey Jr. diye. Hiçbir şekilde Toronto'da eksik yok. Ben bugün Toronto'nun her ne olursa olsun arkadaşlar 2.5 handikapı cebe koyalım. Kafa kafaya gideceğini düşünüyorum maçın. Toronto'nun maçı alacağını düşünüyorum. Gelelim Utah New York maçına. Utah'ta Donovan Mitchell geldi. Gerçekten işler çok güzel olmaya başladı. <coughs> Özür dilerim. Bugün arkadaşlar Utah sadece Gobert'siz sahaya çıkacak. Haricinde Donovan Mitchell geldi zaten direkt geldiğini hissetti. Ben buradayım deyip bir titretti rakibi. Rudy Gobert eksik. Jordan Clarkson da şüpheli gözüküyor ama Jordan Clarkson da oynayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Rudy Gay ve Danuel House eksik. Joe Ingles'la Rudy Gobert eksik gözüküyor. New York'ta da Derrick Rose'un olmaması yeter zaten. Luka Samanic de eksik gözüküyor. Arkadaşlar ben bugün Utah'ın son maçı da bakın arkadaşlar çok güzel bir şekilde Brooklyn'i 23 sayı farkla yendiler arkadaşlar. Aynı maçın laciverti olacak söyleyeyim size. Bu yüzden arkadaşlar ben fazla uzatmadan Utah'ın ilk yarıdan fişi çekip birden bir 130 1.34 baremle birden bir oynayıp oynamayı düşünüyorum. Haricinde de hocam hadi biraz daha bize barem arttır dersen arkadaşlar size çok güzel bir barem veriyorum.
10 sayı fark geleceğini düşünüyorum ama yine biz 7.5 sayıyla bu maçı yorumlayalım. Arkadaşlar, sizler için 5 maçı da yorumladım. Umarım faydalı olur. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Utah maçını da kendimce iyi bir şekilde banko görüyorum. Bugün Chicago Phoenix maçının Phoenix 2.5 sayı handikapla Chicago'yu yener diyorum. Arkadaşlar haricinde güvendiğim diğer maç Oklahoma Golden. Ya bugün arkadaşlar bütün maçları açıkçası güveniyorum. Bir sürpriz olmazsa iyi işler çıkartıp güzel bir sonuca ereriz. Bana sorarsanız hocam sizin kombinler ne olacak? Onları da sizler için söyleyeyim. Arkadaşlar, en çok güvendiğim maç Oklahoma Golden State 207.5 barajını geçeceği. Haricinde de Phoenix maçı. Bu iki maçı bir kombin yapmayı planlıyorum. İlerleyen saatlerde bunu daha tam net söyleyeceğim. Utah'ın da New York'u rahat yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Charlotte Toronto maçında da ben sürpriz olmaz diye düşünüyorum ama Toronto'nun bu maçı yeneceğini düşünüyorum. Haricinde Washington Miami'nin de 203.5 sayı baremini geçeceğini düşünüyorum. Bunların içinden arkadaşlar kendinize uygun bir kombin yapın. Size 7.68'lik bir oran veriyorum. Umarım mutlu memnun çıkarsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.